Sonbaharın gelmesiyle sofralarımızdan çorbalar eksilmez oldu. Farklı çorba tariflerini seviyoruz ama klasikler de bizim için olmazsa olmazımız. Bugün erişteli mercimek çorbası tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı alıyorum. Hemen üzerine yemeklik doğramış olduğum bir orta boy kuru soğan ekliyorum. Kuru soğan şeffaflaşıncaya kadar kavurmaya devam ediyorum. Özellikle ilk kez deneyecek olan arkadaşlarım lütfen bu püf noktalarını dikkate alın. Soğan tamamen yumuşadıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Lezzetlendirmek için tereyağı güzel oluyor. Kullanmaya da bilirsiniz. Bir dolu yemek kaşığı salça kullanıyorum. Benim salçam biber salçası ve domates salçası karışık bir şekilde kullandım. Salçanın da iyice kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Lezzetli olması için bu aşamalar önemli. Bir su bardağı önceden hafif haşladığım, kara suyunu çıkarmak için haşladığım mercimekleri ekledim. Üzerine bir litre kadar kaynatmış olduğum sıcak su ilavesini yapıyorum. Mercimekleri tam pişirmedim. Sadece o kara suyunu çıkarmak için bir taşım kaynattım. Şimdi biraz yumuşamasını sağlayacağım. O yüzden tenceremin kapağını kapatıyorum. beş dakika sonra kontrol ettim. Mercimeklerim yumuşamıştı. Şimdi üzerine bir su bardağı erişte ekliyorum. Tuz ve kırmızı toz biber ilavesini yapacağım. Eğer acı seviyorsanız bu aşamada pul biber ve karabiber ilavesini yapmanızı tavsiye ederim. Karıştırıyorum. Bir taşım daha kaynatacağım ve mercimekli erişteli çorbam hazırlanmış olacak. Kıvamını da kontrol ettim. Bir dolu tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Servis aşamasında limon sıkarak tüketmenizi tavsiye ederim. Durdukça da koyulaşacak bir çorba. Onu da bildirmek istiyorum. Eğer denerseniz lütfen görüşlerinizi benimle paylaşın. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Diğer çorba tariflerime bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.